Evet sevgili takipçilerim, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda STİHL M S iki yüz on bir e, nasıl çalıştırılır size onu anlatacağım. Öncelikle bu tarafına benzin, petrol işareti var. Benzin koyuyorsunuz. Bu tarafta zincire yakın olduğu için daima zincir yağı koyuyorsunuz. Buraya yağlı benzin koyuyorsunuz. Ee, çalıştırmasına da gelirsek önce şuna basıyorsunuz. Sonra bu. Sonra bu. En aşağı iniyor. Ee, bunu iki, üç, dört neyse çekiyorsunuz. Tırın sesini duyduğumu e, benzini aldığı vakit bir tane kaldırıyorsunuz. Ee, ondan sonra tekrar çalıştırıyorsunuz. O son gazla kendisi çalışır. Sonra şu gaza basıyorsunuz. Bu yukarı bire geliyor. Ondan sonra bunu çekiyorsunuz. Kendisi çalışır. Ve böyle de kapatıyorsunuz. Sonra bu motor zaten ısıngın. Bunu bire getiriyorsunuz. İpi çekiyorsunuz. Soğuk havalarda ve ilk çalıştırmalarda bunu sıkıp en aşağıya getiriyorsunuz. Olay bu. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Soru, görüş ve önerileriniz için videonun altına yorum yapabilirsiniz. Yorumlarda cevap veriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.